Evet millet, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir aracımız var. Yine tehlikeli ölüm yollarında seyahat edeceğiz. Ama bugün yollara uygun bomba gibi bir aracımız var. Volkswagen Amarok'la seyahat edeceğiz bugün. Makineyi zaten görüyorsunuz. Bu işler için biçilmiş kaftan yani bu alet. O yüzden hiç sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum bugün. Şöyle güzergahı göstereyim size. Şuradan haritayı bir sıfırlayayım. Şöyle bir gelmeye niyetim var. Şu yolun sonuna kadar böyle. Ondan sonra ayrı bir video olarak zaten devam ederiz. Şuraya kadar bir çek abi sen. Çekemedi. Niye çekemedi? Şöyle alalım. Allah Allah. Neyse, buradan zaten devam edeceğiz biz. Evet. Bakalım şimdi görüntümüz nasıl? Görüntü muazzam. İçeriden de durum bu şekilde. Adamlar çok güzel modellemiş. Ya ben seviyorum bu adamların yaptığı modları. Bakalım nasıl şeyler yaşayacağız. Tren mi geliyor lan? Oo, bu yoldan tren geçiyormuş. Çok güzel, çok güzel. Haydi bakalım. Öf öf öf, motorun sesine bak. O motorun sesini biraz kısalım da sağır olmayın dinlerken. Şöyle bir ufaktan indirelim aşağıya. Ay bu nasıl bir şeymiş? Aynen. Durarak iyi yaptın. Yoksa ben sana geçirecektim yani. Trene yetişemiyoruz ha bu arada. Böyle bir sıkıntı var. Tren uçuyor yani. Şöyle içeriden oynayalım biraz. Elimiz alışsın. Korna böyle zaten klasik bir korna. İbreler mibreler çok tatlı ama ha. Navigasyon bomba olmuş içerideki ya. O çok hoşuma gitti benim yani. Amarok da bayağı güzel ya. Bu yolun gerideki kısmını geçtiğimiz videoda çekmiştik zaten. Ford F-Max'le. Şimdi dedim yani tırla ızdırap çekeceğimize. Oo, karşıdan gelen de gözükmüyor ha. Dedim F-Max'le uğraşacağımıza, tırla uğraşacağımıza burada bu yola uygun ne var abi? Şöyle bir aracımız var. Amarok gider yani burada. Ne gider abi? 10 numara araç işte. Şöyle aslında güzel bir Mitsubishi modu gelse buraya var ya 10 numara olur da daha henüz o işlere giren olmadı. Lan oğlum şu otların arasından bir anda çıkıyorlar. Neye uğradığımı şaşırıyorum yani. Bu arada bu trene yetişemiyoruz biz ya. Trene yetişemiyoruz yani. <coughs> O yüzden trenle çok uğraşmanın alemi yok. Saldım gitsin o. Görüntü muazzam değil mi beyler? Çok tatlı be. 1.40'da da ayrı bir güzel gözüküyor her şey arkadaş. Şuna bak.
Ya motorun sesine bak abi ya. Of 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 of, çok güzelsin be. Böyle biz yardıra yardıra gidiyoruz da bakalım az sonra başımıza ne gelecek. Tren bizi solladı gitti. Yardıra yardıra gidiyor alet. Karşıdan tırlar vesaireler her şey geliyor. Az sonra asıl sıkıntılı yollarına gireceğiz buranın. Mesele orası. Lan o tren yoldan mı çıktı orada, ne oldu? Şşş, ne oluyor? Abi ne oluyor burada? Oğlum bu trenle çarpışmış galiba ya. Bir şeyler olmuş burada. Biz buradan da geçemiyoruz. Al abi bir geriye şuradan. Buradan benim geçmem lazım yani, öyle bir dünya yok. Mercedes kalmış da burada. <clears throat> Hayda arkadaş, nasıl bir sınavdayız ya. Bu da durdu burada. Lan güzelim arabayı mahvettiniz ya. Bu abi trenle çarpışmış herhalde anladığım kadarıyla. O niye öyle duruyor orada ya? Ha hiç gitmeye de yeltenmiyor yani. Yakmış dörtlüleri, adam oturuyor orada yayıla yayıla. Ne güzel iş ya. Bu arada bu aracın linkini açıklama kısmında paylaşacağım ben. Mutlaka girin oynayın. Çok güzel yapmışlar. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Şimdi şuradan bir bakalım biz nereye gideceğiz? Biz buradan aynen abi döneceğiz. Şunu bir kapatayım da. Sinyalimizi verelim. Ay şu sinyalin güzelliğe bak. Sinyalin güzelliğe bak. Allah! Lan oğlum ineğin içinden geçtik lan. Huu. Vay arkadaş. <laughs> Bomba gibi olmuş araç ya. Abi seviyorum işte bak, şöyle işleri seviyorum ben ya. Woo. Mükemmel. Gerçekten mükemmel ya. Aha. Yolun civcivli kısmına geldik herhalde anlaşılan. Ohohoho. Aga bu sefer rahatım açıkçası. Çünkü Amarok burada gider abi. Her türlü yoldan geçer bu alet. O yüzden gram sıkıntı yok. Korkmuyorum yani geçen seferki kadar. Sadece biraz sapıtmadan, çok hız yapmadan gitmemiz lazım. Onun dışında Amarok her türlü geçecektir her yerden. Ama işte bunda da şöyle bir sıkıntı var. Çok fazla hızlanıyor. O hızlanmayı dengelemem lazım benim. Abi farlara falan baksana, çok tatlı olmuş ya.
Şşt, sakin. Sakin ol dostum. Şimdi karşıdan bir araç maraç gelirse sıkıntı yaşayabiliriz ya. Çok abuk subuk bir yoldan gidiyoruz yine. Baksana abi yola. Yol değil ki bu. Bu ne abi? Ne yapıyorsun lan? Davranma. Aslan parçası. Davranma. Vallahi kendini aşağıda bulursun ha. Gel bakayım gel. Hemen duruyorsun sen de ya. Nasıl bir yüreksizlik bu. Gel gel aslanım gel. Ben sana dedim. Ben sana dedim. Ben sana dedim değil mi? Al sana da korna. Al sana da korna. Polis izliyor öyle her yerden atacağınız bir şeyler yapacağınız. Gelmiş burada beni solluyor. Al solladın mı şimdi? Çık bakayım, çıkabiliyor mu oradan yukarı? Tey yavrum ey. Gel bakayım şimdi benimle. Neyse ararım seni, helikopterle çıkarırlar oradan aslanım. Sıkılma sen. Sıkıntı yapma. Sen üzülme aslanım. Şimdi biz de buradan adama şekil şükül yaparken uçmayalım da bir yere. O çok güzel olmaz yani. Yolun da maşallahı var arkadaş. Nasıl bir yoldur bu ya? Şimdi buradan şöyle bir rota varmışlar. Aa, nereden geçeceğiz? Bir de şehir içi gibi bir yerden geçiriyor bak bu bize ha. O da ilginç mesela. Buraya kadar da mı almıyor abi? Çok garip. Ya işte bunlar mod olduğu için hep böyle ufak tefek sıkıntılar yaratıyorlar. Ama da yapacak bir şey yok şimdi. Dur bir dakika oğlum, yol yok lan burada. Ha varmış. Allah'tan dışarıya aldık, yoksa sümük gibi yapışacaktık yere ha orada. Ama şimdi bu yolda da bu araçla gidilir abi. Amarok nedir ya? Adamlar Amarok modu yapmışlar. Daha ne isterim ben ya? Abi şimdi şöyle bir Volkswagen Amarok'umuz olsa güzel olur tabi de. Bunun yaktığı benzinin parasına maaş yetmez ya. Öyle diyeyim yani. Yoksa çok güzel alet yani. Bomba gibi bir şey de. Buna gerçekten benzin parası için 3 kişinin çalışması lazım aylık ya. Şunun güzelliğe bak.
Motor sesine bakın, motorun sesine bakın ya. Aga bu nasıl bir yol? Yine biz nereye geldik arkadaş? Ben yoldan gideceğiz zannediyordum. Mükemmel mükemmel. İnşallah trafik akmıyordur buradan ya. Ben böyle yardıra yardıra gidiyorum da. Az önceki polise yaptığımız şey başımıza gelir yani yoksa burada. Abi çok zor burada kullanması ya. Of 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 of. Mükemmel yol ya. Şu yolda ama şöyle bir araçla gideceğim. Lan. Hadi. Hadi ha gayret. Çıktın çıktın hadi. Hadi aslan parçası, hadi yaparsın sen bu işi. Sen Volkswagen'sin. Oğlum gelin biriniz şu kaportaya oturun ya. Başka türlü inmeyecek onun o teker aşağı. Tamam abi çıkarttık. Çıkarttık da ters çıkarttık. Şimdi tamam. Buradan bunu yaptık biz. Biz bu arabayı nereden geriye çevireceğiz? Şöyle bir geri sürüş yapalım. Benim de geri sürüşüm iyidir ha. Vallahi ileri doğru sürüşten iyi sürüyorum şu an. Sıkıntı yok yani. Şimdi bence burada döndürürüm ben bu aracı. Ya da döndüremeye de bilirim. Hadi oğlum ya. Tekerlek dönüyor bak. Ufaktan var bir hareketlenme. Ama az sonra... Ya ben ne uğraşıyorum arkadaş ya. Vallahi billahi ne uğraşıyorum. Şunun sıfata bak ya. Gelmiş orada duruyor öyle. Bu sıfır kamerasını da fazla mı hızlandırmışız? Ne yapmışız? Yardır git abi şimdi. Aman aman lan, daha yeni düzelttik zaten arabayı. Sen nereye gidiyorsun ya? Evet, yola girdik yeniden. Haydi bakalım. Abi bununla da gaza dokunmayınca rahatsız hissediyorsun kendini. Mecbur basacaksın o gaza. Gaza da basınca aşağıyı görüyorsunuz zaten. Kim bilir nereden çıkacak bu araba en sonunda. Buraya bir köprü falan inşaatı yapılıyor herhalde. Köprü ayakları falan var. Muhtemelen biz de onun ayaklarının altından şu an geçiyoruz. Aynen, inşaat devam ediyor. İskele miskele kurulmuş oraya.
Oo, yol bitti beyler. Yol çok güzel bitti hem de. Bakıyoruz. Çok tatlı uçmadım mı aşağıya? Bence 10 puanlık bir düşüş yani. Çok net. Çok güzel düştüm ya. Sanat yaptık orada yani. Yürü abi yürü. Şu aletin dili olsa da konuşsa şu an. Dese ki senin yapacağın işin içine edeyim ben. Oy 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 oy, yola bak yola. Aga yol da yok ki zaten yani. Hani gideyim diyorum düzgün de şuraya baksana ya. Yani yol yok. Volkswagen Amarok sığamıyor buraya. Buradan tırla geçtiğimizi düşünsenize ya. Yol yok çünkü burada abi. Tırın üstü takılır zaten buraya yani. O kadar dar. Hadi bakalım. Şuradan da bir salalım kendimizi. Ama Allah'tan yani Allah'tan bu arabayı almışız. Bu arada güzel mod yapmış adamlar ha. Temiz çalışmışlar yani. Ben beğendim bu modu. <clears throat> Araba var la burada. Vay arkadaş. Beyler bir sıkıntı mı var? Kalmışsınız burada. Kimse de yok la. Oğlum buraya da haç falan dikmişler. Burada kapıları açık bir araba var. Ne oldu oğlum, burada ayin mi yaptınız? Aşağı mı atladınız topluca? Ne ettiniz? Şöyle bir bakayım. Ya da bakmayayım, gözünü seveyim ya. Yürü git oğlum, burada her şey gelebilir adamın başına ya. Yardır git. Uç oğlum uç. Haçı maçı koymuşlar oraya. Orada bildiğin ayin yapmışlar. Bir şeyler yapmışlar yani. Oy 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 oy. Yola bak yola. Ha, şu ana kadar sadece bir kere uçurumdan yuvarlandık. Bence büyük başarı. Bir de yola baksana abi, burada uçurumdan aşağı uçmamak garip olur zaten. 10 ile 20 ile gideceksin ancak ki. Of. Of of of. Siz o kırılan cam seslerine falan aldırmayın. Az önce uçurumdan yuvarlandı bu arabada, bir şey olmadı. Kasası sağlam bunun, bir şey olmaz. Şşş, sakın. Sakın. Bir kere daha uğraşamam o ızdırapla. Oy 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 oy. Çok tatlı be yol. Sakın sakın sakın. Bakın şimdi şuradan mesela bu hızla gidersem ben muhtemelen aşağı uçacağım. Ama merak ediyorum yani. İyi iyi, yine <clears throat> yol tutuşu iyi ya aracın.
Of abi yola bak. Of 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 of. Vallahi mükemmel gidiyor şu an ha. Şurada bir şöyle ufaktan yavaşlayalım. Hala. Oğlum. Bunu yol diye yapmışsınız da yol değil bu ya. Allah'tan bir tarafı en azından dağ taş yani ki çarptığında uçmuyorsun aşağı. Öbür tarafta aynısı olsaydı buradan her yerden uçardım ben yani herhalde. Der demez de öyle oldu yol. Of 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 of. Sakin ol, sakin ol. Allah'tan trafik akmıyor burada. Başka bir şey demiyorum ya. Burada bir de trafik aksaydı kim bilir neler gelirdi başımıza ya. Oh, gerildim be arkadaş. Vallahi gerildim. Yol var mı buradan? Buradan sola dönecekmişiz abi. Zaten burası kapalı. Ya çok şükür bir insan yoluna çıktık ya. Sonunda. Şöyle biraz içeriden geçelim, kullanalım. Oh, gerildim ben ya. Benzinlik koymuş adam buraya, dalga geçer gibi ya. Lan az ötede uçurumdan gidiyoruz. Neyin benzinliği? Benzin mi lazım burada adama? Ambulans lazım. Hastane lazım. Bu arada modifiye seçeneklerinde şey falan var. Polis arabası gibi yapabiliyorsun bunu. Üste böyle çakarlar makarlar ekleyebiliyorsunuz. Ben eklemedim. Sade tercih ettim. Çünkü bu görüntüsünü çok sevdim. Zaten Amarok'un kendi görüntüsü yani çok da bir modifiye gerektirmediği için. Ya bana öyle geliyor yani. Bu aracın kendisi zaten çok güzel bir araç. Bir korna öttürelim. Tabii bu havalı korna olmadığı için bir eko meko olmuyor burada. Tünele bak abi. Bu nasıl bir tünelmiş? Abi şu Amarok'taki asalete bakar mısın ya? Az kala kayalara da giydiriyorduk yine. Şimdi gerçekten çok zor bir yoldan geçeceğiz. O yüzden abi şöyle bir ya hak diyelim. Başlayalım. Abi trafik de mi akıyor burada yoksa? Trafik akıyorsa ciddi sıkıntı var burada ya. İnşallah akmıyordur trafik. Abi şuna bakar mısınız? Akıyor trafik ya.
Bak 1.40'ın güzelliği bu abi işte bak. Akşam güneşine bak. Görüntüye bak. Şu görüntünün güzelliği nedir ya? Bayılıyorum abi bu oyuna ya. Şöyle bir alacağım fotoğrafımı. Şunun güzelliğe bak abi, görüntüye bak. Ya burada içeriden oynarken yol gözükmüyor beyler. Yokuş aşağı indiğimiz için. Bakın şimdi size anlatayım o problemi. Az sonra daha net bir şekilde anlayacaksınız dediğimi. Yani navigasyon var ama mesela çoğu zaman aşağı doğru dönüş olduğunda, bak misal burası gibi. Şu an hiçbir şey gözükmüyor, farkında mısınız? Hiçbir şey yok. Ya muhtemelen buradan sola döneceğiz ama aşağı uçuyorum sanırım şu an. Evet. Göremiyorsun çünkü yolu. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden dışarıdan oynamak zorundayım burada. Öteki türlü ciddi sıkıntılar yaşayacağız. Ki bakın şurada bir arkadaş yaşamış, gördüğünüz gibi uçmuş orada kalmış adam. Oğlum buralar nasıl yerler ya? Hadi Amarok, hadi çıkarsın sen oradan. Arkamdan araba mı geliyor? Vallahi geliyor. Kardeş affedersin de bir şey soracağım. Sen kafayı mı yedin burada, ne yapıyorsun sen ya? Sen sıyırdın mı? Geç Allah aşkına geç. Bir de artist artist geçiyor böyle sollamalar falan filan. Sen hayırdır? Bırakın oğlum bu işleri, benim asabımı bozmayın ya. Bu yollar bizden soruluyor arkadaş, kusura bakmayacaksın. Biz ömrümüzü verdik şu yollara. Kaç kere takla attık, yuvarlandık biliyor musun sen buralarda? Oy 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 oy. Yola bak abi. Şu an ETS2 oynamıyoruz abi muhtemelen. Öyle bir görüntü var. Öyle bir görüntü kalitesi var. Bu adamlar da nasıl bir mod yapmışlar. Gerçekten görüntüsü muazzam ya. Bak ışığın kırılması, yansıması falan. Ben bahsettiğim şey modlarda bu abi. Adam yapmış onu. Güneş ışığı mesela vuruyor. Kaybolmuyor abi kaportada. Yansıyor. Bunu mesela çoğu modda yapamıyorlar abi. Adamlar yapmış. Görüntünün güzelliğe baksana ya. Harika duruyor görüntü yani. Görüntü muazzam yani, öyle diyeyim size. Bak sen aranıyorsun. Az önce ne yaptığımı gördünüz arabaya. Başına aynısı gelecek senin. Lan adama çok büyük konuştuk ya.
Hadi be kardeş. Al hadi, yemedi mi? O teker çok boşta kaldı ya. Lan korna çalacağına bir gel de el ver şuradan. Hayret bir şey ya. Yine kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz beyler. Hadi lan. Bak sana şimdi bir şey derdim ama. Yürü gidin lan. Benim asabımı bozmayın. Zaten başımıza gelmeyen iş kalmadı. Bak bir de beni geçti ya. Bak zaten sinirliyim. Geldi bir de geçti beni ya. Sen gel buraya gel. Abi adam nasıl kullanıyor lan arabayı? Tabi yapay zekasın sen. Bizim gibi değilsin. Ulan yan düş bari de. Toplayalım gidelim yani. Ya sabır ya. Aracın akşam modunu da görüyorsunuz. Bayağı kaliteli görüntüsü. Gerçekten çok iyi yapmış adamlar yani. Şimdi abi şöyle bir ufaktan haritaya bakalım. Ne yapıyoruz, nerelerdeyiz? Ha, zaten ben şurada falan bitirecektim videoyu. O zaman biraz daha sürelim. Hem gece sürüşünü de görün aracın. Gece görüntüsü de çok tatlı çünkü. Baksanız abi araca. Aman aman aman. Sakin ol dostum. Ya yerler toprak ya, yol tutuşunu öldürdü yani bildiğin arabanın. Of, motorun sesine bakın ya. Of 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 of. Ama sen de hemen devrili veriyorsun be. Hareket edemediysen diferansiyel kullan diyor. Burada diferansiyel mi kurtaracak beni? He kardeşim. Sen ne diyorsun? Neyin kafası bu? Akşam olmuş zaten, önümüzü görmüyoruz. Şu hale bak ya. Bir de yol bozuldukça bozuluyor arkadaş.
Hemen sen de var ya, hemen hemen. Arkadaş şu ışığı ben bir açayım. Çünkü ciddi sıkıntılar yaratacak bu bana. Tamam. Gel şimdi böyle. Şöyle biraz gündüz gözüyle gidelim. Başımıza iş alacağız yoksa. Kör gibi görmüyoruz ki ortalığı. Hah, çok şükür ya. Oh, dünya varmış abi. Yol yok. Akşam göremiyorsun yolu ya. Oh be, vallahi rahatladım ha. Ay şehir içinde sürsen gece çok güzel kullanışı ama burada hiçbir ışıklandırma vesaire yok. Şehir mehir değil burası malum. Dağın başında sadece kendi ışığınla gidiyorsun, o da ciddi sıkıntı yaratıyor adama yani. Oy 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 oy. Hemen gazı aldı, uçuyor yine bizimki. Sonra ne yapacaksın acaba? Sonra cumburlop aşağıya. Ya da yan yatıyorsun hemen. Aman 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 aman. Aman aman. Sakin. Oh abi, sonunda düz yollara geldik ya. Tamam, toprak yol bitiyor. Gerçekten ızdırap oldu ya. Ya yine bakma, tırdan her türlü kullanması rahat yani şunu. Çünkü 4x4 araç yani abi, götürüyor bir şekilde seni. Evet. Beyler ufaktan ben burada sağa çekiyorum. Bu kadarı bize yeter bu videoluk. Zaten devamında çekeceğiz bu haritanın. Daha bakın şu kısmı çekeceğim size ve şu kısmı çekeceğim. Yol zaten ateş gibi bir yol. Göreceksiniz yani. Bugün geldiğimiz yol bayağı uzun bir yoldu. Buradan geldik, çıktık yola, ta buraya kadar geldik. Keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Amarok'la birlikte özellikle. Şöyle motoru da bir kapatalım. Oh be. Vallahi yorulmuşuz ya. Durumlar böyle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çıkmadan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız beni çok memnun edersiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın.